Evet, unumuzu kabımıza aldık. 5 su bardağı kadar un, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı yağ, yarım çay bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı mahlep var. Evet, kabımıza sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Burada bir paket kadar kuru mayamızı koyalım. Daha sonra şekeri ekleyelim. Ve bunu karıştıralım. Evet, unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Hepsini birden değil de azar azar unu ekleyip bir hamur elde edelim. Daha sonra tuzunu ekleyelim. Mahlebini de koyalım. Hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamuru yarım saat kadar dinlendireceğiz. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi hamurumuzu alıp tezgahımızın üzerine koyalım ve şekillendirelim. Hemen toparlıyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturacağız. Şimdi ikiye böldük. Şimdi bunlardan bezeler oluşturacağız. Evet, bezemizi oluşturuyoruz. Daha sonra buna da şekil vereceğiz.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra aynı kurabiye yapar gibi kenarlarından tutup içe doğru kıvırıyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabımıza bunları yerleştiriyoruz. Tabii diğerlerini de aynı şekilde yapıp fırın kabımıza alacağız. Daha sonra ayrı bir yerde 2 kaşık pekmezi suyla biraz sulandıralım ve üzerlerine bu şekilde sürelim. Daha sonra susamları üzerine serpelim. Susamını da serptikten sonra 45 dakika boyunca dinlendirelim. Evet, bekledikten sonra çok güzel kabardılar. Şimdi bunu 200 derecede fırınımızda 35 dakika boyunca pişireceğiz. Evet, kahkelerimiz pişti. Biraz fırında kalsınlar. Çıkardık. Bakın dokusunu gösterelim. Çok kabarık ve çok yumuşak oldular. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.